Gagasının özellikle diğer kargalardan farklı olduğu burada gözüküyor. Biraz odunumsu ve uzun. İşte veba maskesini biraz andırıyor. Genelde ekinlerde yaşadıkları için, ekinlerdeki solucan eklem bacaklarla beslendikleri için doğal seçilim gereği bu şekilde seçilim göstermiş gagaları. Her ağacın üzerinde var neredeyse Eskişehir merkezde. Eskişehir'e de doğa gözlemi için aynı zamanda geldim. Kuşları ve özellikle sürüngenleri kaydetmek için. Şimdilik şehir içindeki türlere bakıyoruz. Özellikle dikkatimizi çeken kısım ekin kargaları oldu. Normalde şehir içlerinde genelde işte küçük karga olabilir, saksağan olabilir, leş kargası olabilir ama ekin kargası bayağı dikkatimi çekti. Özellikle uzun bir gagasından fark edebilirsiniz. Odun renginde bir gagası var. Genelde tarlalarda yaşayan bir türler ama şu an baktım ırmağın yanındaki ağaçlarda, buradaki parkta her ağacın üstünde 15-10 tane yuva var. Çok dikkatimi çekti yani onlar. Hani birazcık da tarlaların azalması olabilir mi bilmiyorum. O konuda çok emin değilim ama biraz böyle insan yerleşimleri çok fazla artmaya başladığı için biraz kuşların alanına da girmiş oluyoruz. Tarlada yaşayan kuşlar mecburen şehir içinde adapte olmaya başlıyorlar. Birazcık da işte şehirleşmenin getirdiği yaban hayatının etkisi oluyor olabilir belki de. Evet, İstanbul'dan geldim. Normalde orada tıpta uzmanlık sınavına çalışıyorum aynı zamanda. İstanbul'dan işte genelde Türkiye'nin her yerine gidip yaban hayatını belgelemeye çalışıyorum. Eskiden Mihalıççık'a gelmiştim, Eskişehir'in Ankara sınırı. Orada da Tramem, Türkiye'nin memeliler veri tabanının yaptığı bir kamp vardı. Kızıl geyikler ve vaşak popülasyonunu kaydetmek için. Çok güzel kızıl geyik kareleri almıştık ondan da. Çok değerli yani geyik açısından da Mihalıççık Türkiye için değerli bir alanlardan biri yani aynı zamanda. Özellikle pek bir özel şey farkı yok ama bildiğim kadarıyla güney kesiminde Sivrihisar mıydı? Tam adını hatırlamıyorum. Orada bir kuş cenneti var. Orada bir sulak alanda farklı türler olabilir ama genelde hani endemik kuş türü pek Türkiye'de olmadığı için diğer illerden farklı kuş türü pek olmuyor. Hem kuşların türlerini taksonomik sınıflandırmasını araştırmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda evrimsel akrabalıklarının akademik veri tabanından bakıp hangilerinin ne kadar süre önce türleştiğini. Mesela ekin kargaları şu an geç Pleistosene geçiyor. Yani yaklaşık bir sanırım 10 milyon yıl öncesine dayanıyor genetik analizlere göre. 7 senedir fotoğraf, doğa, yaban hayatını ve doğa gözlemi yapıyorum. Yani normalde çocukluğumdan beri gelen bir merakım var. Ama son zamanlarda işte lensimi büyüterek, kamerayı geliştirerek daha yakından en azından akademik açıdan araştırabilmek için gözlemleyebildim. Bir de aynı zamanda benim paleobiyoloji ve tarih öncesi hayvanlar hakkında uzun zamandır yaptığım araştırmalar var. Sitemizde de yayınlıyoruz. 2 yıllık süren bir çalışmam oldu. O çalışmanın sonunda bir de Yaşayan Dinozor Avian diye bir kitap piyasaya çıkarttım. Konusu temel olarak dinozorların gerçek görünüşü ve günümüzdeki kuşların aslında doğrudan dinozorların atası olduğu yönünde.
Hatta şu an gördüğümüz bütün kuşlar aslında birer avian dinozor. Genetik olarak baktığımız zaman teropod adı verilen bir dinozor grubu var. İki ayak üzerinde yaşayan tüylü. Onlardan doğrudan bir hat geliyor ve hala günümüzde hayattalar. Hatta kitabın da mottosu aslında dinozorlar ölmedi, hala aramızda yaşıyorlar. Günümüzde her yerde gördüğümüz kuşlar birer avian dinozor. Ölenler non-avian dinozor diye bahsedilen kesim oluyor aslında. Aslında kökeni dinozorlara geliyor. Benim çok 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 fazla böyle hastalık derecesinde dinozor merakım vardı. Ondan dolayı dinozorlar araştırmaya başlayınca günümüzdeki kuşların da onların atası olduğunu görünce daha fazla bir merakım arttı diyebilirim. Onlara o yüzden başladım.